TOGG geliyor.
Tarih sizi çok çok kararlı yazacak ve tarihe kayıt düşüyorsunuz. Tarihe bu kaydı düşerken de unutulmayacaksınız.
Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılını gerçekten mutlulukla, coşkuyla kutluyoruz. Ama aziz Cumhuriyetimize böyle başarılı bir e, projeyle hizmet etmekten de gerçekten gurur duyuyoruz. TOGG bir otomobilden daha fazlası. Aslında baktığınızda bu boydan boya ekranıyla, arkasında çalışan bilgisayarıyla size...
Ve bunlardan çok daha fazla hizmeti Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde ülkemize kazandıran Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank Beyefendi'yi güçlü alkışlarınızla huzurlarınıza davet ediyoruz efendim.
Buyurun, buyurun. Değerli İzmirli hemşerilerimiz, iş dünyamızın kıymetli temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, Ege'nin incisi İzmir'de düzenlediğimiz toplu açılış töreni ve temel atma töreni vesilesiyle sizlerle bir araya gelmiş olmaktan, bu heyecanı sizlerle birlikte yaşamaktan gerçekten büyük bir memnuniyet duyuyor. Öncelikle her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Allah razı olsun. Türkiye'nin yeni yüzyılına adım adım ilerlerken ülkemizi küresel bir güç haline getirmek için gece gündüz demeden çalışmaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Sayın Cumhurbaşkanımız Türkiye Yüzyılı vizyonunu açıkladı. Çok ilginçtir. Amerika Birleşik Devletleri'nin elli yıllık, yüz yıllık uzun dönemli planları var diyerek iç geçirenler Sayın Cumhurbaşkanımızın Türkiye Yüzyılı vizyonunu açıkladığında burun kıvırabiliyorlar. yirmi yılda ne yaptılar ki yüz yılda ne yapacaklar diyerek akıllarınca hem yirmi yılda yapılanları hem de Türkiye Yüzyılı vizyonunu küçümsemeye çalışıyorlar. Biz tabii bunu yapanların karın ağrılarını gayet iyi biliyoruz. Tarafsız gazetecilik kisvesi altında gazete köşelerini muhalefetin propaganda bültenlerine dönüştürenleri net bir şekilde görüyoruz ve tanıyoruz. Bakınız, Türkiye Yüzyılı hususunda bir açıklama da C H P'li Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan geldi. Vahap Seçer, Türkiye'nin bekasının teminatı olan savunma sanayine yönelik politikaları ve atılımları vizyonsuzluk olarak nitelendirdi. Ben herhalde savunma sanayimizle sokakta karşılaştırdığım, karşılaştığımda gurur duymayan bir tane bile vatandaşımıza rastlamadım. Ama bu arkadaşlar nasıl böyle bir kanaate sahip oluyorlar anlamakta güçlük çekiyorum. Neresinden tutarsanız elinizde kalıyor. Bir belediye başkanının adeta terör örgütünün uzantısı gibi davranmasına, konuşmasına mı yanalım? Vizyondan bir haber belediye başkanlarının büyük şehirlerin koltuklarında oturuyor olmalarına mı yanalım? Gerçekten karar veremiyoruz. Tabii herkes kendi anlayışına, kendi meşrebine göre davranıyor. Bazıları çamur at izi kalsın siyasetine devam ede dursun. Biz eser ve hizmet siyasetiyle Türkiye'yi ihya etmeyi Allah'ın izniyle sürdüreceğiz. Birileri kabul etmese de hükümetlerimiz yirmi yıla bir asrı sığdırdı. Uyguladığımız politikalarla Türkiye sanayiden enerjiye, sağlıktan ulaşıma kadar her alanda büyük bir atılım gerçekleştirdi. Hükümetlerimiz Türkiye'nin dört bir tarafına eserleriyle mühür vurdu. Havaalanları, köprüler, duble yollar, şehir hastaneleri, hızlı trenler, hangi birini sayalım? Tabii biz bu yirmi yıl boyunca şunun da her zaman farkında olduk.
Bu yatırımların sürekliliğinin, sürdürülebilirliğinin temel aracı sanayimizdir. Sanayiniz ne kadar güçlüyse refahınız da o kadar artar, kalkınma hızınız o kadar ivmelenir. Bu manada sanayi ekosistemimizi hiçbir zaman göz ardı etmedik. Sanayicimizi ve girişimcilerimizi her zaman baş tacı ettik. Sanayi yatırımlarını hızlandırmak için son yirmi yılda yüz bine yakın teşvik belgesi düzenledik. iki nokta dört trilyon liralık yatırımın ve üç buçuk milyonluk istihdamın önünü açtık. Bu teşviklerimizin sayesinde ve desteğiyle organize sanayi bölgelerinin sayısı şu anda yüz doksan ikiden üç yüz kırk dörde ulaştı. O S B'lerimiz iki bin iki yılında dört yüz on beş bin vatandaşımıza istihdam sağlarken bugün iki buçuk milyon vatandaşımız için ekmek kapısı oldu. Son yirmi yılda üretimdeki parsel sayısı tam beş kat artarak elli yedi bine ulaştı. Şimdi biz bu istatistikleri ardı ardına sıralarken organize sanayi bölgelerinin iki bin iki yılı ve iki bin yirmi iki yılı karşılaştırmalarının uydu görüntülerini yayınlarken, bakın fabrika açılışı demiyorum, toplu açılışlardan toplu açılışlara koşarken birileri çıkıp utanmadan, sıkılmadan yirmi yılda Türkiye'de hiç fabrika kurulmadı diyebiliyor. Biz her gün sahadayız. Her gün girişimcilerimizle, iş insanlarımızla, emekçi kardeşlerimizle beraberiz. Sağdan soldan duyduklarımızla değil, bizzat yaşadıklarımızı anlatıyoruz. Sayın Bakanım, yatırım yapacağız, lütfen bize arazi bulun diyenlerin sayısını inanın şu anda takip edemiyorum. İşte bu yüzden yeni O S B'lerin kurulması için arayışlarımızı sürdürüyoruz. Bu noktada hedefimiz ülkemizdeki organize sanayi bölgesi sayısını önümüzdeki dönemde beş yüze çıkarmak. Göreceksiniz, yeni O S B'ler hayata geçtiğinde sanayicimiz oraları da süratle dolduracak. İşte biraz önce bugün açılışını yaptığımız tesislerden biri olan bu firmanın sahibi rakamları verdi. Dedi ki bir yıldan biraz daha uzun bir sürede sadece buradaki Kemalpaşa Organize Sanayi Bölgesi'nde biz yüz elliden fazla ruhsat belgesi verdik. İşte bu yatırımları kimler yapıyor? Sanayicilerimiz yapıyor.
Bu insanlar eğer ekonomiye güvenmeseler, buralardan bir kar elde edeceklerini görmeseler bu ruhsatları alıp bu inşaatlara başlarlar mı? Yatırımlarını yaparlar mı? Hani diyorlar ya hiç fabrika kurulmadı diye. Fabrika görmek isteyen varsa işte bu programı takip etsin. Fabrika görmek isteyen varsa İzmir'e gelsin, buradaki fabrikaları görsün. Patronumuz onları gezdirmeye hazır. Kendi yeni kurduğu fabrikayı göstersin. Türkiye'de sanayi var mı yok mu, yatırım yapılıyor mu yapılmıyor mu bizzat kendi gözleriyle burada görebilirler. İşte fabrikalar Ege'nin incisi İzmir'de, Bergama'da, Kınık'ta, İtop'ta, Kemalpaşa'da, Bağyurdu'nda, Tire'de, Alospi'de. Bugün İzmir'e değer katanlarla yan yana, omuz omuza beraber olmak için bir aradayız. Bir taraftan yatırım bedeli yaklaşık üç nokta iki milyar lira olan on dört tesisin açılışını gerçekleştirirken diğer taraftan da yaklaşık bir nokta üç milyar lira yatırım bedeline sahip yedi fabrikanın da temelini atıyoruz. Toplamda yirmi bir tesis üç bin altı yüz vatandaşımıza önümüzdeki dönemde ve şimdiden ekmek kapısı olacak. Makineden savunma sanayine, gıdadan, gıdadan kimyaya kadar her alanda hayata geçen bu tesisler İzmir ekonomisine, dolayısıyla Türkiye ekonomisine ivme kazandıracak. Tabii bugün açılışını yaptığımız tesisler sadece fabrikalar değil. Bugün ayrıca yatırım bütçesi altmış üç milyon lira olan İzmir'imize değer katacak üç projenin daha toplu açılışını gerçekleştiriyoruz. İzmir Kalkınma Ajansımızın eliyle desteklediğimiz bu projeler şehrin girişimcilik ve inovasyon ekosistemini tahkim edecek. Projelerden biri olan İSKÜ Girişimcilik Merkezi, girişimci fikirlerin buluşum, bir buluşma noktalarından bir tanesi olacak. İSKÜ İnovasyon Merkezi de şehrin Ar-Ge kapasitesini arttırarak yüksek teknoloji üretimini besleyecek. Teknotest Laboratuvarıyla da halihazırda test için yurt dışına gönderilen ürünler İzmir'de bizzat yerinde test edilebilecek. Böylelikle sanayicimiz bir taraftan zamandan ve paradan tasarruf ederek, ederken diğer taraftan da ülkemizin cari dengesine katkı sağlayacak. Evet, toplamda yirmi dört tesis ve dört buçuk milyar liralık yatırım İzmir'imize hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Tabii Hamza Başkanımız inovasyondan, Ar GE'den özellikle bahsetti. Biliyorsunuz birileri teknolojiyi görmek için, inovasyon ekosistemini görmek için Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyor. Hamburgerini yiyip ülkesine geri dönüyor. Ama biz bu kürsüden, İzmir'den tekrar söyleyelim. Türkiye'de inovasyon görmek isteyenleri biz teknoparklarımıza davet ediyoruz. Türkiye'de neler yapılıyor? Amerika'dan aşağı kalır işler Türkiye'de gerçekleştiriliyor mu, gerçekleştirilmiyor mu? Bunlara şahitlik etmek istiyorsanız Türkiye'deki teknoparkları ziyaret edebilirsiniz. Bilişim Vadisi'ni ziyaret edebilirsiniz. İşte TOGG'un Ar-Ge'si nerede yapıldı? Bilişim Vadisi'nde yapıldı. Şu anda Türkiye başka ülkelerin milli otomobil projelerinin mühendisliğini Bilişim Vadisi'nde gerçekleştiriyor. Orayı gidip ziyaret ederseniz arkadaşlarımız size bilgi verirler. Onun için Amerika'ya gitmeye gerek yok. Avrupa'ya gitmeye gerek yok. Hamburger yemeye de gerek yok. İzmir'de kumru yersiniz. Gelip burada teknolojide neler oluyor görebilirsiniz. İşte biz Bilişim Vadisi'nin en güzel yerlerinden bir tanesini İzmir'e kuruyoruz. İnşallah iki bin yirmi üçün başında oranın da açılışını gerçekleştireceğiz. Teknoloji tabanlı girişimcilikte ülkemiz tarih yazıyor. Geçen sene Türkiye'den startuplar, erken aşama girişimler tam bir nokta altı milyar dolarlık yatırım aldılar. Bu sene ilk dokuz ayda bir buçuk milyar doları yakaladık. Türkiye'nin gencecik beyinleri dokuz kişiyle on kişiyle kurdukları girişimlerle yüz milyonlarca dolarlık ihracat yapabiliyorlar. Teknoloji de Türkiye'de, yatırım da Türkiye'de, sanayi de Türkiye'de. Yeter ki görmek isteyin, yeter ki ülkenizde gurur duymak üzere siz alıcılarınızı bir açın, biz onları size göstermeye hazırız. Değerli İzmirliler, değerli misafirler, İzmir gelişen ekonomisi ve güçlü sanayisiyle Türkiye'nin lokomotif şehirlerinden bir tanesi. on dört organize sanayi bölgesi, on altı sanayi sitesiyle üç yüz milyar lirayı aşan gayri safi yurt içi hasılası her geçen yıl büyümeye devam ediyor. on iki milyar doların üzerinde ihracatıyla Türkiye'nin ihracat hedeflerine İzmir'imiz ciddi bir katkı sağlıyor. Tabii burada şunu da es geçmememiz lazım.
Hükümetlerimizin bu başarılarda çok ciddi katkıları var. İzmir'i yatırımlarıyla her zaman el üstünde tutan bir hükümetimiz var. İzmir sanayicisinden desteğini hiçbir zaman esirgemeyen bir hükümetimiz var. Son yirmi yılda İzmir'de yapılacak yeni ya da ilave yatırımlar için beş bine yakın teşvik belgesi düzenledik. yüz kırk beş milyar liralık yatırımın ve yüz altmış bine yakın istihdamın önünü açtık. Tabii sanayisi böyle güçlü bir şehrin yenilikçilik ekosistemini de desteklemeyi ihmal etmedik. Bu manada son on yılda kurulan dört teknoparka bugünkü rakamlarla yaklaşık elli milyon lira kaynak aktardık. Teknoparklardaki firmalarımız güncel fiyatlarla bir nokta iki milyar liranın üzerindeki muafiyetlerden, vergi indirimlerinden faydalandı. İzmir'deki yüz yirmi Ar-Ge ve tasarım merkezine cari fiyatlarla bir nokta üç milyar liranın üzerinde destek verdik. Bütün bunların yanında KOSGEB ve TÜBİTAK destek programlarıyla her zaman firmalarımızın yanında duruyoruz. Konuşmamın başında da söyledim. İzmir, Türk sanayisinin önde gelen şehirlerinden bir tanesi. Bunun için kendisine verilen destekleri son kuruşuna kadar hak ediyor. Ama biraz önce de söyledim. Bu işi yapan elbette özel sektörümüz. Bu işleri hayata geçirirken baba yiğitlerimiz elbette önemli. Ama devletimizin destekleri, teşvikleri olmasa, bu organize sanayi bölgelerini yatırım yapılacak hale getirmesek, burada açılışını yaptığımız bütün firmalar bizden teşvik belgesi oluyor. Biz o teşvik belgelerini vermesek tabii ki bu yatırımlar hayata geçmez. Bu manada da sanayicimiz zaten kim kendisinin yanında duruyor, bu ülkede yatırımların önünü kim açtı şimdiye kadar gördü ve bunları kameraların önünde yüksek sesle söylemeseler de kameraların arkasında her zaman bize ifade ediyorlar. Onun için yatırımcı dostu, sanayici dostu, üretici bir dostu bir hükümet olduğu için bu yatırımlar hayata geçiriyor. Bunun da hakkını teslim etmek lazım. Değerli misafirler, hamdolsun yirmi yıldır ülkemize yaptığımız yatırımlar, kurduğumuz altyapılar artık meyvesini vermeye başladı. Bugün Türkiye sahip olduğu altyapılarla girişimcilik başta olmak üzere birçok alanda büyük bir sıçrama gerçekleştiriyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde milli ve yerli sanayi altın günlerini yaşıyor. İşte hafta sonunda Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına yolculuğunun ilk gününde tüm Türkiye'nin gözü neredeydi? Gemlik'teydi. Türkiye olarak altmış yıllık hayalimizi gerçeğe dönüştürmenin haklı gururunu yaşadık. Dünyanın sayılı otomotiv ihracatçılarından biri olan ülkemiz, fikri ve sınai mülkiyet hakları yüzde yüz bize ait olan akıllı otomobiline kavuştu. Şüphesiz biz burada sadece bir otomobil üretmedik. TOGG'la birlikte Türk mühendislerinin neler yapabileceğini de tüm dünyaya göstermiş olduk. Artık bundan sonra Türkiye'nin önü emin olun daha da açık olacak. İnanıyorum ki TOGG'un da etkisiyle Türkiye'de bilhassa yüksek teknolojiye yönelik yatırımlar ardı ardına gelecek. Tüm samimiyetimle şunu ifade etmek istiyorum. Bundan sonra Türkiye'ye yatırım yapmayan kaybedecek. Yatırım yapansa misliyle kazanacak. Ben buradan tekrar tüm yatırımcılarımıza bir kez daha çağrıda bulunmak istiyorum. Türkiye kaliteli altyapıları ve nitelikli insan kaynağıyla dünyanın güvenli limanıdır. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Türkiye'de taş üstüne taş koyan yatırımcının bütün imkanlarıyla hizmetkarıdır. Gelin siz de ülkemize yatırım yapın. Hem siz kazanın hem Türkiye kazansın. Sözlerime son vermeden önce bugüne kadar yatırımlarıyla, üretimleriyle, istihdamlarıyla, ihracatlarıyla, araştırma geliştirme faaliyetleriyle büyük ve güçlü Türkiye'ye giden yolun taşlarını döşeyen tüm yatırımcılarımıza, girişimcilerimize şahsım ve milletim adına şükranlarımı sunuyorum. Bize burada ev sahipliği yaparak misafirperverliğini gösteren Beymetal Alüminyum'a hassaten teşekkür ediyorum. Toplamda yirmi dört tesis ve dört buçuk milyar liralık yatırımın İzmir'e ve ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Bakanım, çok teşekkür ederiz. Sizler de hazırlık yapın lütfen. Ve beyefendiler, Sayın Bakanımızla birlikte tarihi bir ana tanıklık edeceğiz İzmir'den ve tüm Türkiye'den. Şu an on dört firmamızın açılış merasimini gerçekleştirmek üzere on dört firma temsilcisini sahneye davet edelim protokol üyeleriyle birlikte. Aynı zamanda İzmir Kalkınma Ajansı tarafından üç önemli projemiz de hayata geçirildi. Bunların hep birlikte açılış merasimini gerçekleştirelim efendim. Hem protokol üyelerimizi hem de firma temsilcilerimizi sahneye davet edelim. Sayın komutanlarım, Sayın Komutanlarım, Sayın Ender Yorgancılar, sizleri de alalım efendim. Sayın Müftüm, Sayın Müftümüz, Sayın Müftüm, sizin bir hayır duanızla kurdele merasimini başlatalım isteriz.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya mucibet da'avat, istecib duana bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. İlahi ya Rabbi, cennet gibi bir vatanın, mefahir dolu bir tarihin varisleri kıldın, sana hamdolsun. Ya Rabbi, dini mübin İslam'ı kıyamete kadar payidar eyle. Ya Rabbi, şu anda açılışlarını yaptığımız ve temellerini attığımız bu güzel eserleri ülkemize, ilimize hayırlı ve mübarek eyle. Bu eserlerin yapımında öncülük eden, çalışan, gayret eden, dua eden, yapan, yaptıran, başta devlet büyüklerimiz olmak üzere bütün kardeşlerimizin niyetlerini makbul eyle. Vücutlarına sağlık, sıhhat, afiyetler ver. Daha nice böyle güzel eserler yapabilmeyi de kendilerine nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, birliğimizi ve dirliğimizi daim eyle. Gönüllerimizde birbirimize karşı kin, nefret, hasete yer bırakma. Ya Rabbi, devletimizi, milletimizi, yurdumuzu, yuvamızı görünür görünmez kazalardan, belalardan, afatlardan, musibetlerden muhafaza eyle. Ey duaları kabul eden Allah'ım, dualarımızı kabul eyle. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Saygıdeğer misafirler, kıymetli basın mensupları, bugün güzel İzmir'imize kazandırdığımız yatırımların kurdelesini keseceğiz. Ama aynı zamanda yedi tane fabrikanın da temellerini atacağız. Biz bu açılışları yaparken, temelleri atarken Biraz önce de söyledim, eleştirenler oluyor. Ama bakın iş dünyamız bizim yanımızda. Onlar büyük emeklerle bu yatırımları yaptılar. Yeni yatırımlar yapıyorlar. Aslında bu söylemler en çok da onlara haksızlık. Çünkü onlar bu ülkeye katma değer oluşturmak, taş üstüne taş koymak için bu gayreti gösterirken onların bu emeklerini görmezden gelmeyi de ben açıkçası çok yakışıksız buluyorum. İşte iş adamlarımız burada, basınımız burada. Programdan sonra mikrofonu tutarsınız, sorarsınız. Siz burada şov mu yaptınız yoksa gerçekten yatırımınız var mı diye. Onu da kendileri açıklarlar. Bir daha butona basmayalım. Bu kurdeleyle inşallah temelleri de atmış olalım. Hazır mıyız? Biraz programa geç kaldık ama bu kadar yorulmuş olamazsınız. Hazır mıyız? Ha? Evet, İzmir'imize kazandırdığımız dört buçuk milyar liralık yatırımlar ve temelleri atılan fabrikalar hayırlı uğurlu olsun diyor. Kurdeleyi kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Sayın Bakanım çok teşekkür ederiz. Sanayicilerimiz adına size küçük bir hediyemiz olacak. B M T Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Naci Gül Beyefendi tüm sanayicilerimiz adına size bir hediye takdim edecekler. Aynı zamanda Kemalpaşa Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu adına Yönetim Kurulu Başkan Vekili Hüseyin Eren ve Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Kamil Porsuk Beyefendiler de Sayın Bakanımıza bir hediye takdiminde bulunacaklar.
Teşekkür ederim. Boya, boyayı da burada mı yapıyorsun?
Hey.
Türkiye yatırım, istihdam, üretim, ihracatla kalkındıracağız. Mustafa Varank.
Teşekkür ediyorum. Burada ne var? Burada da başka bir söz mü var?
Türkiye'yi aydınlık yarınlara hep beraber çıkaracağız. Mustafa Varank.
Çok teşekkür ediyorum. Zahmet ettim.
Söylediğiniz her şeyi dinliyoruz, aklımıza yazıyoruz.
Ve Sayın Bakanım,
İnşallah. İnşallah.
buyurun.
Vakit yetmiyor vallahi, geleceğim.
Sayın Bakanım, Kemalpaşa Organize Sanayi Bölgesi de size bir hediye takdiminde bulunacaklar efendim.
Telefonla konuştum.
Buyurun efendim.
Geleceğim. Geleceğim.
Sayın Bakanımıza teşriflerinden dolayı çok teşekkür ederiz. Hizmetlerimizin ülkemize, İzmir'imize ve insanımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Güçlü alkışlarla Sayın Bakanımızı uğurlayalım efendim. Çok teşekkür ederiz Sayın Bakanım katıldığınız için.